Ne yapalım? Şükran, siz mi okuyacaksınız?
Evet. Var bende. Aldım. Teşekkür ederim.
İnememiş değil mi arabadan?
İneme, indirmemişler. İlla park, sakat park yerinde ineceksin diye.
Hayır, hayır, arabadan kendi inememiş mi?
Değil abi, o dert o değil ya. Park ettirmemişler normal yere. Ya park ettirmemişler oğlum, sen ne diyorsun?
Bunlar var ya tam
Park ettirmemişler.
Sevgili dostlar, bugün Sessiz Çığlık etkinliğimizin Türkiye çapında seksen altıncısını yapıyoruz. Marmaris'te de bir yıldır sessiz çığlığımızı haykırıyoruz. Çığlığı yalnız biz haykırmıyoruz. Bugün aynı zamanda acı bir olayı anacağız. on üç Mayıs'ta Türkiye'de tarihin en büyük maden kazasında bugün açıklanan resmi rakamlara göre iki yüz doksan dokuz maden emekçisi hayatını kaybetti. Ne acıdır ki on üç Mayıs'tan bugüne kadar bu olayın sorumlusu belli değil, suçlusu belli değil, kazanın nedeni belli değil. Kaç kişinin öldüğü ancak resmi açıklamalarda söylendiği kadarıyla. Bugün Soma'da yine acı devam ediyor. Maden, maden işçilerinin acılarına ilaveten Soma'da ne yazık ki artık Türkiye'de görmeye alıştığımız görüntüler tekrarlanıyor. Polisin orantısız gücü Soma'da ateşin düştüğü yerde insanların içleri alev alev yanarken bunun üstüne tazikli su, biber gazı ve copla müdahale ediliyor. İnsanların acılarına acı katılıyor. Türkiye'nin birçok yerinde maden işçilerinin yaşadığı acıya ortak olmak isteyen insanlara da aynı orantısız güçle acılara acı katılmaya ne yazık ki devam ediliyor.
Bakın bu sabah saatlerinde Sevda Akay isimli bir vatanseverin yazdığı bir şiir. Çok kısa bir şiir. Onu sizlere okumak istiyorum. iki bin on dördün on üç Mayıs'ında geldi Azrail. Ölümü çekerken içime yavaş yavaş her yer karardı. Önce baretimdeki fener, sonra dünyam. Ölümü çekerken içime yavaş yavaş babamı aradı ellerim. Sıkı sıkı tutunmuştu bana. Ölümü çekerken içime yavaş yavaş çıkış yolu çok uzaktı. Ölümü çekerken içime yavaş yavaş kenetlendik birbirimize tıpkı kaderlerimiz gibi. Ölümü çekerken içime yavaş yavaş hem Allah'a hem beş metrekare revire. Ölümü çekerken içime yavaş yavaş göz göze gelemiyorduk. Ama biliyorduk uzaktan gelen kazma kürek sesleriyle ebedi mekanımız hazırlanıyordu. Ölümü çekerken içime yavaş yavaş hakkımı helal ediyordum. Yeter ki ders olsun, başka ocaklara düşmesin ateş. Ama olursa başka ihmaller, bilin ki iki elim ahirete kadar yakanızda. Ölümü çektim içime son defa yavaş yavaş. Sizleri konuşmaya başlamadan önce on üç Mayıs'ta Soma'da meydana gelen maden faciasında yaşamını yitiren maden emekçileri adına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Teşekkür ederim. Umuyoruz ki bu son olsun, ruhunuz şad olsun Soma'daki maden emekçisi kardeşlerimiz.
Saygıdeğer Türk halkı, değerli basın mensupları. Bugün seksen altıncı kez sessiz çığlık atmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Adalet seksen altı haftadır ağlıyor. Adalet dağıtması gerekenler seksen altı haftadır sesimize sağır. Balyoz, casusluk ve şike davalarının suçsuz mahkumları ve yakınları adalet beklemeye devam ediyor. Sessiz çığlıklarımız yetmedi. beş Mayıs'ta Anayasa Mahkemesi önünde adalet nöbeti başlattık.
on iki gündür yirmi dört saat vardiya bizde, TESUD ve sanık avukatları nöbetteyiz. Adalet yerini bulana kadar hem çığlığımız hem nöbetimiz devam edecektir. Çığlığımıza ve nöbetimize destek veren herkese teşekkür ederiz. Çığlığımız ve nöbetimiz on üç Mayıs gününden bu yana Soma'da kaybettiğimiz maden işçilerimize de adanmıştır. Bugün işçilerimiz için tuttuğumuz yasın gereği olarak konuşma yapmayacağız. Sadece işçi temsilcilerimize söz vereceğiz. Çalışanlarımız için, yurtseverlerimiz için, herkes için hak, hukuk, adalet istiyoruz. Hayatını yitiren işçilerimizi saygıyla anıyor, yakınlarına ve Türk ulusuna başsağlığı diliyoruz. Saygılarımızla Vardiya Bizde platformu Marmaris.
Öncelikle halkımızın başı sağ olsun. İsmim Volkan, maden işçisiyim. Soma'da yitirdiğimiz maden işçilerimiz, evet, üzerlerinde kömürün karasıyla şehit düştüler. Ama alınları aktı. Yürekleri tertemizdi. Onlar bir avuç kömür için bir ömür verdiler. Biz yıllardan beridir sürdürdüğümüz mücadelede her zaman şunu söyledik. Kömürün karası bahtımızın karası. Ama ülkemizin yüz karası olmasın dedik. Ama bizi dinlemediler. Bizi duymadılar. Bizi görmediler. Özelleştirme, taşeronlaştırma, rödovans usulü gibi devlet politikalarıyla bu işçilerin iş cinayetine sebep oldular. Ama bir gün gelecek, mutlaka bunun hesabını verecekler. Biz Yatağan enerji ve maden işçileri olarak mücadelemizi her zaman her yerde sürdürmeye devam edeceğiz. Canımızın pahasına ne olursa olsun. Başbakan Soma'ya ziyaret etti. Ziyaretinde şunu söyledi. bin dokuz yüzlü yıllardan bahsetti. bin sekiz yüzlü yıllardan bahsetti. Ve şunu itiraf etmiş oldu. Ülkemizin hangi yüzyılda yaşadığını itiraf etmiş oldu. Ve iş kazalarıyla ilgili şunu söyledi. Bu işin fıtratında var. İş kazası diye bir şey var dedi. Böyle açıklamalarla bu cinayetlerin üzerini örtemezler. İş yerlerinin sahiplerinin avukatlığını yapamazlar. Biz tüm işçiler, emekçiler olarak bunun bilincindeyiz ve bunun hesabını mutlaka soracağız. Teşekkürler.
Soma'da yatağında durum nedir? Ee, herhangi bir tehlike arz ediyor mu? Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Çünkü bizim de endişemiz var. Yani göz göre göre insanların oraya girmesi, çıkması, iş güvenliğinin olmaması. Ee, mesela Almanya'da var bizim bildiğimiz kadarıyla. Kömür madenleri var ama oradan hiç böyle haberler duymuyoruz. Biz Türkiye'den duyuyoruz.
Biz yıllardan beri mücadele ederken hep şunu söyledik. Bu tür tehlikeli ve ağır iş kolları hep devletin tarafından işletilsin. Çünkü devlet tarafından işletildiği zaman gerek önlemlerin yani yüzde doksan beşi alınıyor. Bizim en büyük avantajımız da devlet elinde işletilmesi şu anda. Ama tabii özelleştirme süreci yaşıyoruz. Özel, özelleştirme sürecinde Yeniköy Kemerköy Santrali'nin ihalesi yapıldı. Yani bir firma aldı. Fiyatı da belli. Ama biz ihalesi yapıldı diye hiçbir zaman mücadelemizden vazgeçmedik. Çünkü bu iş cinayetlerinin artık durdurulmasını istiyoruz. Yatağında Soma olmasını istemiyoruz. Artık
Şu andaki oradaki durum nedir? İş güvenliği konusunda e, tedbirler yeterli mi yoksa eksikler var mı?
tabii devlet elinde işletildiği için yeterli. Gereken önlemler her türlü alınıyor.
O zaman devletin işletmeleri daha güvenli.
Tabii bizim mücadelemizin amacı buydu zaten. Biz işimizin derdinde değildik hiçbir zaman. Aş mezarı yok Türkiye'de. Her zaman iş bulabiliriz. Ama bu cinayetlere sebebiyetini bir kere durdurmamız lazım. İş bulabiliriz diye beş yüz tane madenci şehit vermek gibi bir lüksümüz yok. Bizim mücadelemizin asıl amaçlarından biri de buydu.